Merhaba arkadaşlar, bugün Katmer hissesini beraber inceleyelim. Şuraya bakıyoruz, karanlıkta ne olmuş? Güzel bir alış gerçekleşmiş karanlık odada A1 Kapital tarafından. Bankof kağıda karanlık odada girmiş. A1 Kapital bir taraftan satmış, bir taraftan kağıdı ne yapmış? Geri almaya çalışmış. Hemen grafiğimize bakalım arkadaşlar. Şurası bu kağıt için artık destek olarak çalışmış. Şurası güzel bir destek, destek üstünde kağıt zaten ne yapmış? Kapanışını tamamlamış. Kap boşluğu varmış, onu da almış ve ondan sonra da yukarı yönlü bir hareket gerçekleşmiş. Kağıtta stop noktası bence şurası. Buranın altı kağıdı ne yapar arkadaşlar? Bozar. Özellikle buranın altında kağıt 1.90'lara kadar geri gelebilir. Burası da güzel bir stop noktası olarak çalışmış. Kağıt yaklaşık 30 Temmuz'dan belli bir düşüş içinde ve şurada da bir toplam alanı gerçekleştirmiş. Hemen bir 200 günlük otomatik trend çizelim arkadaşlar. Zaten şurası da ana destekmiş arkadaşlar. Ana desteğin de yani kağıt eğer şurayı kırarsa ana desteğe de kadar ne yapabilir? Gelebilir. Otomatik trendlerde bir de 100 günlük alalım. Şu nokta güzel bir nokta. Çünkü şu noktalardan da kağıt geçiş yapmak isteyebilecektir. Hemen bir Fibo çizelim arkadaşlar. Bir 100 günlük Fibo alalım. Bunun rengini yeşil yapalım. Arkadaşlar 100 günlük Fibo'da şu destek tam desteğin tam direncin kıramamış, hatta direnç üstünde ya da direnç tam direnç noktasında kapatmış. Burayı eğer kırarsa arkadaşlar yukarı yönlü hareketine devam eder. Kıramazsa geri bir çekilim ne yapılabilir? Gözükebilir. Hemen bir tane daha Fibo çizeceğim. Bunu da 200 günlük üzerinden çizeceğim. Maksat şurayı alsın bizim için. Arkadaşlar buranın da rengini ne yapalım? Mavi yapalım. Bu da tam bizim için gözüksün. Arkadaşlar yani şu kısımlarda kısa vadedeki dirençler, şunlar da uzun vadedeki ya da orta vadedeki dirençler olarak kabul edebilir. Kağıt eğer hareketini yaparsa 4.5'lara kadar uzun vadede ne yapılabilir arkadaşlar? Gözlenebilir. Hatta impulsuna da bakalım. Bunu da 200 günlük impulsunu alacağım. Arkadaşlar dediğim gibi şu noktayı 4.55 hatta 5.02'lere kadar ne var? Bir hedef noktası var. Kağıdın bir de arkadaşlar aracı kurumuyla Takasına bakalım. Bir değişim var mı? Ne yapmışlar? Burada durum neymiş? Hemen bir de takası çekelim. Şunu da arkadaşlar aracı kurumumuzu bugünle nereye kadar çekelim geri? Şubat yani Ocak 8 olsun. Bu bize getirsin. Yatırım finansı yabancı çıkmış kağıttan. Yabancı geri almış. Bakalım virman mı yapılmış? Kağıt gerçekten yabancı çıkışı var mı? Bunu 8'i yaptıysak arkadaşlar 2 gün geriye gideceğiz. Öncelikle bunu 25'i yapalım. Bunu da ne yapalım arkadaşlar? 8'i demişiz. 6'sı yapalım. Ve hisse tarihselden getirelim. Arkadaşlar bakın Bankof burada aldı görünüyor ama Bankof elindeki tüm kağıdı neredeyse Kuveyt Türk Yatırım'a virman yapmış. Hatta Kuveyt Türk Yatırım da burada görünüyor. Halk Yatırım görünüyor. Yapı Kredi görünüyor. Bank of America 3 milyon lot ne oldu burada arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Gedik var mı? Gedik burada görünmüyor. Virman yapmış. Acaba nereye virman yapmış? Yani Citibank yabancı, Osmanlı Yatırım'a virman yapmış olabilir. Yani kağıda yeni oyuncular girmiş gibi arkadaşlar bu zaman aralığında. Satanlara bakalım. Garanti BBV 1 milyon lot yatırım finansa virman verip satmış. Gözüken o. Deniz Yatırım kağıttan çıkmış. A1 Kapital İş Yatırım 1 milyon lot satmış ama burada görünmüyor. Büyük bir ihtimal bu ikisine virmanla satılmış. Yani aslında kağıttan yabancı çıktı. Süsü verilmeye çalışmış. Gerçi başarmışlar da yabancı da çıkmış ama garantinin buradaki 1 milyon lotu virmanla çıktığı görülüyor. Arkadaşlar kağıt şöyle ilk 5 kurumuna da bakalım. Yani kağıt toplu gibi duruyor. Çünkü alan Kuveyt Türk Yatırım 10 milyon hissesi varmış, 16 milyona çekmiş. Halk Yatırım 41'den 45'e getirmiş. Yapı Kredi bu kağıtta takas sahibiymiş. Buradan yukarı getirmiş. Kurum olarak bakalım. Acaba ellerinde ne kadarlık bir ilk 5 kurumun ne kadarlık bir lotu var? Yani burada vakıfın güzel lotu var. İş Yatırım, Garanti, Yapı Kredi, Ziraat, hatta şunları da alabiliriz. Kağıt genel anlamda yabancının çıkışıyla beraber biraz rahatlamış, biraz toparlamış. Hatta geri yabancı da Bank of America bu kağıttan lot almış.
Citibank lot almış. Yani güzel görünüyor. Citibank'ın lotu var. Kuveyt Türk'ün lotu var. Kağıt toplanma aşamasında toplandı diye gözüküyor. Aslında takası da güzel. Kağıt da dip noktada. Piyasanın da artık bir başlaması gereken bir hareketi var. Yani kağıt ne yapılabilir? Değerlendirilebilir. Stop noktasına dikkat edelim. Ve bahsi geçen hisse bir eğitim çalışmasıdır. Kesinlikle alsat tavsiyesi içermez.